Arkadaşlar, ben bütün gün olanlardan özür dilemek için başka oyun oynayacağız. Şimdi bu oyunu oynamıştık. Efekt News. Onu bir daha deneyelim. Eğer olmazsa çıkacağım. Ha, oldu. Deneyelim. İlk önce biraz elletim. Oldu. Ama elletim. Şu elletim. <laughs> Çok güzel oldu. Şimdi tatlı. <laughs> Okay. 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 Çok güzel oluyor. Arkadaşlar, ne güzel ya.
I can buy myself flowers,
Ya ne kavga ya.
write my name in the sand.
Arkadaşlar, çok komik değiller mi? Vallahi ben kendimden bile komikleştim de. Neyse bilmem valla. Ay ne oldu be? Ne oldu? Neyse, ben sen bu oyunu çok gülmez. Beğendim beğendim. Sevdik sevdik siktik soktuk soktuk ama sıktık. Buna ne eklesek? İşkin ekleyelim. <laughs> Çok komik oldu bu ne be? Çok tatlı oldu. Şimdi Karagöz. Karagöz. Şöyle. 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 Ay, çok tatlı oldu. İçi de oldu. Çok güzel. Ay, hadi bu oyunu çıkalım. Arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada bitmek üzeredir. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar. Oyunun videolarını daha çok yapmak istiyorsanız abone olun, like atın. Bye.